Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Türk Helen Konfederasyonu'nun yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Türk Helen Konfederasyonu olarak Rusya'ya savaş açmıştık. Hindistan dostumuzla birlikte kendisi ateşkesleri kabul etmese de yapacağız abi anlaşmayı. Rusya'nın topraklarını sadece işgal etmemiz lazım biraz. O işgalden sonra o da anlaşmayı kabul eder diye düşünüyorum. Birkaç toprak kaldı almamız gereken. Ee, büyük bir kısmını ele geçirdik ama hala almamız gereken yerler var. O yerleri de alınca Hindistan'ın anlaşmayı kabul etmekten başka bir çaresi kalmayacak. Yani şöyle Hindistan'ı direkt olarak anlaşmadan çıkarabilsem keşke. Ama öyle bir şey yok abi. Yani ülkemizin parası bitti. Para sıkıntımız var maalesef. Ee, ve şu an barış da yapılmıyor. Hem paramız yok hem de barış da yok abi. Yani barış olsa para da olacak. Ama yok. O yüzden sıkıntıdayız. Beğenmeyi unutmayın dostlar bu arada videoyu beğeniyorsanız, videolarımı seviyorsanız daha doğrusu aşağıdan beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Ayrıca hala kanala abone değilseniz abone olmayı, yandan zil butonuna basmayı da unutmayın ki sizlere videoların bildirimleri ulaşabilsin. Hemen şu Rus topraklarını da ele geçirmeye çalışacağız. Ee, kalan içeride bazı Rus toprakları var. Onlarla da ilgilenilir diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Özel ilgi gösteriyoruz abicim Rus dostumuza. Gördüğünüz gibi. Ee, yani şu toprakları almak cidden zor abi. Yani cidden zor. Çok fazla toprağı var ve bir bir ele geçiriyoruz o toprakları ve yani ben o toprakları ele geçirdikçe ordularım bölünüyor ve bölündükçe ordularım ne oluyor abi benim? Ee, şeylerim azalıyor. Oradaki etkinliğim azalıyor. Daha az ordum oluyor. Fazla etki gösteremiyorum orada. Ama Rusya için bu durum geçerli. Rusya her toprağında asker basabildiği için, her yerinde, her köşesinde asker basabildiği için, çünkü kendi topraklarının egemen devleti. Ee, onun için bir, bu konu bir sıkıntı değil. Ama biz büyük bir sıkıntıdayız. Ee, bu sıkıntıyı da çözmemizin bir yolu var. O da daha fazla asker abi. Buraya daha fazla asker göndermeliyiz. Ee, ama gönderdiklerimiz yetecek mi bilmiyorum. Hadi bakalım, saldırılara devam ediyoruz güzel bir şekilde. Yani Ruslar bitti aslında da Ruslar anlaşmaya e, okey diyor şu anda. Her an ne kadar anlaşma yollarsam, ne kadar toprak istersen bana verirler onlar. E, onlardan yana bir sıkıntı yok abi. Rusya anlaşmayı kabul etmek konusunda bana bir zorluk çıkarmaz. Ama işte dostumuzu memnun edemiyoruz. Dostumuz Hindistan'ı memnun edemediğimiz için bir anlaşma olmuyor abi. Kendisini memnun etmemiz lazım.
Şöyle. Okeyle abi. Sen de buraya git. Sen de buraya. Hadi beyler devam hadi. Şu elli yedi bin kişilik ordunun da acilen gelmesi gerek. Siz de hocam. Hadi bir şeyler yapın ya. Ya abi al işte çıkarma yiyoruz, görüyor musunuz? Abi yirmi otuz askerle saldırıyor. Ya bu oyunda bin askerden aşağı saldırılmaması lazım abi. Veya bunu kendimiz de ayarlayabiliriz her senaryoya göre. Çünkü bazı senaryoda bin asker çok fazlayken bazı senaryolarda bin asker oldukça az. Ee, bu senaryoda ise bin asker oldukça az abi. Bu senaryoda bin asker ne? O yüzden biraz daha fazla askerle toprak ele geçirebilmesi lazım diye düşünüyorum yani. Ufacık askerlerle eleman toprak alıyor yani. Bu, bunun herhangi bir mantıklı açıklaması yok. Herhangi bir açıklaması olamaz yani zaten. Olmamalı da. Hadi oğlum. Yani geri kurtarıyoruz bir şekilde. Çıkarma atmamış bu arada orada ama yine de on askerle toprağı aldığını değiştirmiyor bu. Yine de on askerle toprak aldı sonuçta orada. Çıkarma atmasa da. Hadi oğlum. Buralarda savaşmak da zor. Savaşmak da zor. Benim de diyeceksin senin de orada yüz askerin var abi. Adam on askerle alıyorsa ben de ondan kaç kat fazla asker gönderiyorum ben. O kadar asker bir zahmet alayım. Bir zahmet alayım. Abi tek istediğim şey şuradakileri hallet. Yani ben beni bu tarafla uğraştırma hocam. Zaten ekonomim ölmüş. Hayvan gibi borcum var. Bir de beni buralarda uğraştırma. Beni buralarda uğraştırma abi. Zaten derdim var. Oraları da bir zahmet al be. Yani harbiden bir zahmet al yani hocam. İlerleyelim bakalım. İskandinavya'yı da alıyoruz. Ve ordularımız şu anda gayet düzenli ilerliyor. Yani herhangi bir problemleri yok. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tamamdır. Bu taraflarda istediğimizi yaptık. Ee, şurası kaldı. Burayı da alalım hemen. Umarım burada asker basmaz. Asker basarsa diye şuraya bir hemen ordu gönderelim. Ne olur ne olmaz abi. Asker basmaz diye düşünürüz. Birden basar. Belli olmaz. Evet, şimdi bu tarafları bitirdik. Ee, neler kaldı? Neler kaldı ben size söyleyeyim. Hocam sen bir şuraya bir gitme. Şuraya yirmi binle bir saldır. Onun dışında şuraya da yirmi bin fazla oraları ama mecbur hocam, yapacak bir şey yok. Şuraya da gel. Saldır. Hadi hocam buraları da almamız gerekiyor. Gerekiyor yani, yapacak bir şey var mı? Yok. Anlaşmayı kabul etmeyecek çünkü.
Yani şey kabul eder, Rusya eder de bizim saygıdeğer hürmetli dostumuz ee, kabul etmiyor. Hindistan. Evet. Başka Rus toprağı nerede? Şurada bir Rus toprağı var. Buradayken bir bakalım. Anasının nikahı yani. Buradaki ordumu oraya gönderemiyorum. Afganistan Emirliği bize savaş açtı. Taliban Emirliği kurmuş. Ee, şurayı da alacağız. Ama daha fazlasını da alamam yani. Daha fazlasını da alabilir miyiz? Şurada mıydı? Hadi oğlum. Para diye bir şey kalmadı hocam ülkede yani. Ülkede para diye bir şey kalmadı. Hadi abi hadi, son topraklar bunlar. Artık Rusya'nın varlığına. Ya Endonezya bir dur birader. Bir dur birader. Bir dur birader. Şu Rusya'yı ben bir halledeyim. Bu Endonezya ile bari anlaşma yapak ya. Bu elemanla bari anlaşma yapak da o bize saldırmasın. Ya şurada çünkü sıkıntıdayız. Gelip bizi orada saldırıyor. Param zaten hayvan gibi ekside. Benim şeyimi bozma, asabımı bozma kardeşim. Ya daha hala toprağı var. Nerede toprağın başka? Bunun başka nerede toprağı var? Her yer benim. Bir yerde bir tane toprağı var herhalde. Aha, buldum. Şu an bu arada arkadaşlar anlaşmayı Hindistan kabul eder yüksek ihtimalle. Ama ben etmiyorum. Neden etmiyorum? Bu kadar madem direndik. Bu kadar şey yaptık. Ee, tüm toprakları alayım ki fazladan yıldız gelsin. Bak şu an gelen yıldıza bakın. dört yüz seksen dokuz ama şu, şu tek toprağı aldığımda kaç yıldız gelecek bak. Bak tek toprak, sadece bir toprakta ne kadar yıldız gelecek. Alabilirsek tabii ki. dört yüz seksen dokuzdu değil mi bizimki? Bak beş yüz yetmiş altı oldu, gördün mü? İstediğimizi aldık bu şekilde. Suriye'yi hemen hızlıca alalım, topraklarımıza katalım. Ee, Kırım önemli. Kendi elimle seçeceğim abi. Bir bir seçeceğim. Sıkıntı yaşamayalım diye tüm Rus topraklarını işgal etmek bizim için çok pahalıya mal oldu abi. Yani bir de o parayı biriktirmeseydik ne olurdu kim bilir. Şöyle bir hemen alabileceğimiz kadar her yeri alacağız abi. Gayet güzel yıldızımız var yani. İstediğimiz her şeyi alabiliriz şu anda. Tüm Rus topraklarını alamayacağız ama bayağı bir şey alacağız. Belki alırız, bilmiyorum. Bundan sonrasının ne kadar değeri var? Hindistan'a da bayağı bir yıldız verdi çünkü. Belki tüm Ruslar gidiyordur. Belli olmaz abi. Şöyle Moskova'yı da alalım. Orada durmasın. Bu arada Rusya gidiyor galiba. Yok abi, gitmiyormuş. Bayağı bir alıyoruz ama tüm Rusya'yı almaya yetmiyor. Şöyle. Avrupa'yı bir kapatalım. Şöyle alabildiğimiz kadar abi. Baltıkları özellikle almak istiyorum.
Gayet istediklerimi yaptım abi şu anda. Tam tam istediğim şekilde bir anlaşmayı şu anda gönderdik ve kabul de ettiler zaten. Şimdi peki ne olacak? Kardeş bu kadar toprak aldın. Sen bu kadar toprağı ne yapacaksın diyebilirsiniz. Nasıl asimile edeceksin diyebilirsiniz. Ve ben de bir şey diyemem. Ben bu kadar toprağı nasıl asimile edeceğim onu ben bile bilmiyorum <laughs> abi. Onu ben bana ben bilsem cevap vereceğim. Ben ben bile bilmiyorum. Ee, bu kadar toprağı paramız yokken nasıl asimile edeceğiz? Elimizde çünkü çok çok fazla para olması gerekiyor ama yok. Yok abi, neden yok? Ve bu kadar devlet bana savaş ilan ediyor. Ben bunları nasıl yeneceğim? Slovakya. Yaktın beni Slovakya. Orduyu sildikten sonra ilan etti puşt. Bir vasal salmam gerek abi, yoksa bu şekilde başka bir şey yapamayız abi Slovakya'ya karşı. Slovakya'ya karşı hiçbir şey yapamam çünkü param yok abi. Para yok. Elimizde para olmayınca da saldırabileceğim bir şey yok. İstihdam edilebilir nüfus nüfus her şey var da. Abi Slovakya al orada istediğin toprak senin olsun ya. İnan abi al istediğin her şey senin olsun ya. Vallahi ben bir şey istemiyorum. O ilk ele geçirdiğin toprakların hepsi senin olsun. Ama saldırıyı bırak. Saldırıyı bırak abi. Bana saldırma çünkü param yok. Param yok abi. Fena borçtan çıktı. Koskoca Rusya'yı yendik. Slovakya'yı yenemiyoruz abi. Düştüğümüz duruma baksana. Sil abi, ne var ne yok. Ne kadar ordu varsa hepsini sileceğim. Çok fazla farklı farklı bölgede çünkü ordumuz var. Lan Belarus. Lan Belarus. Ulan Belarus. Yaktım çıranı Belarus. Vallahi yaktım çıranı. Gitmiş askeri erişim vermiş Belarus'a ya. Gitmiş Belarus ondan askeri, yani Slovakya Belarus'tan askeri erişim almış. Alçaklar ya. Abi ülkede asker kalmadı. Saldırmasanız mı artık acaba? Sile sile. Vallahi. İlk başta silmeseydim direkt savaş ilan etselerdi. Barış kabul ederdi, o kadar ordum vardı da. Şimdi ordum olmayınca adam diyor ki sen kimsin lan diyor, ben senin barışını kabul edeceğim. Ve etmiyor. Hadsiz. Etmiyor hadsiz. Abi otuz dört bin bu kadar az olamaz bu arada benim gelirim. Bu kadar az olmamalı. Abi hadi saldırmayın daha yeter. Al tam topraklar senin olsun, al ya. Al git lan. Kabul etmiyor. Eşeğe bak. Şimdi saldırdığımda ben, ben saldırdığımda ne yapacaksın? Kamboçya kardeş. Kamboçya'ya savaş açıyorsun da bu adamın bir durumu var mı? Mısır, Arjantin, çocuklar nasılsınız? Çocuklar nasılsınız? Ben deyim Allah'a şükür. İyi olmaya çalışıyorum. Sen İsrail'den askeri erişim almazsın değil mi? Veya çıkarma atmazsın değil mi?
Lan eşekler. Ulan. Lan. Şunlara kaldık anasını satayım. Bunlara kaldık ya. Japonya'da saldırdı. Şunlara düştük ya. Lan. Bekleyin lan. Bekleyin lan. Bu puşlara savaş kaybediyoruz bak. O kadar Rusya'yı yendik. Bunlara savaş kaybediyoruz. Neden? Çünkü sırf topraklarımızı asimile edemediğimiz için. Sırf topraklarımız asimile edilmedi diye. Buraları da veriyorum yani. Ah, yapacak bir şey yok. Açe'ye, şeye, şu prensliğe vermem lazım. Çünkü toprakları önce bir asimile edeyim yani. Hocam Litvanya'nın da nerede toprağı var onu da bilmiyorum ki. Litvanya'nın Litvanya'da toprağı yok. Litvanya'nın Litvanya'da toprağı yok abi. Lan Mısır. Oğlum ne oluyor? Buradan bir geçiş <laughs> almış ya. Geçiş almış değil. Ben oradan açıklık mı bıraktım? Ne yaptım? Geçiş almış sandım. Yo, askeri erişim almamış. Herhalde ben oradan bir açıklık unuttum. Abi İstanbul'dan acilen ordu basmam lazım. Hemen şu toprakları asimile edeyim. Gözünü seveyim. Hadi abi hızlı. Hızlı hızlı şuraları bir asimile etmem lazım. Şu an devlet en fazla bu kadar herhalde kötü olabilir. En fazla bu kadar kötü olabilirse, yani ne kadar kötü olabilirse o kadar kötü durumda şu anda. Bu kadar kötü durumda olmaması lazım aslında ama Hindistan sağ olsun. Para mara bırakmadı bizde. İlk barışı kabul etseydi şu an burada olmayacaktık abi. İlk barışı kabul etse şu an gayet ben huzurlu bir şekilde topraklarımı asimile ediyor. Ve kimse bana saldıramıyor olacaktı ama etmedi. Etmedi. Sağlık olsun. Canı sağ olsun kardeşim. Abi Birleşik Krallık niye adama askeri geçiş izni veriyorsun ya? Oğlum siz benim belam mısınız ya? Allah belam mısınız abi siz benim? Allah Allah. Açe'yi büyütmek için yapıyorlar herhalde abi. Kardeş yapmayın artık, yeter. Şuradan da bir tane de eyalet vereceğim. Buradan da geçmesin diye. Abi yeter artık ya. Adamlar habire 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 benim topraklarımı işgal etmek için birilerinden izinler alıyorlar. Ayıptır, günahtır ya. Kardeşim ben sana ne yaptım o kadar? Asimile edecek param da yok şu an. üç yüz kırk binin hepsini yapamam. Bir yerden saldırırlar diye ordu basamıyorum. Şey, asimilasyon yapamıyorum. Ordu basacağım diye. Heh. Sonunda birileriyle anlaştık abi. Slovakya en azından birkaç bir şey aldı da gitti. Defoldu gitti ya. Abi şu toprakları ben Lan bu kadar fazla... Ya bir de isyancımız eksikti. Bir de isyancımız eksikti, evet. Ben de bir şeyler eksik kardeşim bu krallıkta diyordum. Bu devlette bir şeyler eksik diyordum. Eksik olan şeyi bulduk abi. İsyancı eksik, doğru. Başımıza her şey geldi ama isyancı gelmemişti. O da geldi. dört bin. dört bin yolla kardeşim, dört bin. dört bin, dört bin, dört bin, evet, evet. Ben de diyorum bir şeyler eksik ya. Ama sıkıntı, sıkıntı yok diyecektim. Sıkıntı yok diyecektim. Var. Kardeş sen oradan yorulmadın mı buraya gelene kadar? Kardeşim yorulmuşsundur. Sen niye oradan uğraştın? Evet. Arkadaşlar. Ben burada bu videoyu sonlandırayım. Bir sonraki bölümde ben bu sorunları çözüp geleyim. Çünkü sıkılacaksınız siz. Gerek yok hocam. Ben bunları çözeyim, öyle geleyim. Ee, çünkü bayağı bir isyancılarla falan uğraşacağız anlaşılan. Öyle gözüküyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.